Güncel.
Değerli dinleyenler, Makine Mühendisleri Odası Antalya Şubesi Bilgisayar Destekli Eğitim Salonu projesini hayata geçirdi. Makine Mühendisleri Odası Antalya Şube Başkanı Profesör Doktor İbrahim Atmaca bugün güncel köşemizin konuğu. Bu çalışmaya ilişkin ayrıntıları kendisinden öğreneceğiz. Sayın Atmaca merhaba.
Merhabalar.
Hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk.
Dilerseniz öncelikle Makine Mühendisleri Odası olarak düzenlediğiniz eğitimlerden söz edelim.
Ben öncelikle tüm dinleyicileri Makine Mühendisleri Odası Antalya Şube adına, şahsım adına ve tüm meslektaşlarım adına saygıyla selamlıyorum. Biz meslektaşlarımızın meslek içi eğitim süreçlerini, hatta meslektaş adaylarımızın da mesleki gelişim süreçlerini çok önemsiyoruz ve bu kapsamda da odamızın en önemli misyonunun eğitim olduğunu düşünüyoruz. Ve geçmişten günümüze meslek içi eğitim çalışmaları ile bu misyonumuzu en iyi şekilde gerçekleştirmek üzere de çalışıyoruz. Özellikle bu kapsamda meslektaşlarımızın imza yetkisi gerektiren alanları söz konusu. Bu alanlarda hem eğitimleri sürdürüyorduk, hem bunların değerlendirme süreçlerini eğitim sonrası hem de belgelendirme süreçlerini zaten yoğun bir şekilde yapıyorduk, yapmaya da devam ediyoruz. Hatta hemen hemen her hafta güncel bir konuda webinar çalışması yapıyoruz. Meslektaşlarımıza bu pandemi döneminde online olarak bağlantı sağlayarak canlı olarak bir konuşmacıyı güncel bir konuda dinlemelerini hem yine meslektaşlarımızı hem de meslektaş adaylarımızı bu konulara yönlendirmeye çalışıyoruz. Bunu standarda bağladık. Her perşembe günü saat 20'de Antalya Şubemizin bir webinar çalışması da oluyordu ve devam ediyor şu anda. Tabii günümüz şartlarına geldiğimizde artık bilgisayar destekli analizler, bilgisayar destekli çözümler çok büyük önem arz etmeye başladı. Bu kapsamda biz de odamızda, şubemiz binasında bir bilgisayar destekli eğitim salonu açtık. İş istasyonu niteliğinde çok kaliteli donanıma sahip bilgisayarlarla bu eğitimlere başlamak için yola çıktık. Bu kapsamda bölgemizde özellikle Antalya, Isparta ve Burdur'da sanayide ve sektörde ihtiyaç olan bilgisayar destekli programları hedef aldık. Bunlardan ilki özellikle sanayide çalışan meslektaşlarımızı çok ilgilendiriyor. Üretimde çalışan meslektaşlarımızı ilgilendiriyor. Katı modelleme ve analiz yapan bir program, SolidWorks adında bir program bölgemizde oldukça meslektaşlarımızın ilgisini çekiyor. Çünkü üretim tesislerinin hemen hemen hepsinde bu program kullanılır durumda. Bu programla meslektaşlarımızın tasarım fikirleri daha hızlı hayata geçebiliyor. Daha basit bir şekilde paylaşılması sağlanabiliyor. Daha üretken üç boyutlu tasarımlar yapabilmesi sağlanıyor. Saç parça tasarımından profiline kadar, montajına kadar her aşamada uygulama hakkında detaylar elde edilebiliyor. Yani şöyle ifade edebilirim. Önceden bir parçayı optimize ederken bir üretimde bir malzemeyi çoğu kez üretip deneyip yanılma yoluna gidilebilirken şimdi bu programlarla, katı modelleme analiz programlarıyla hangi yükte neler olabileceği, nasıl bir değişimle parçayı daha faydalı hale getirilebileceği tasarımda ortaya çıkabiliyor. Böylece hem maliyetlerden kazanç sağlanıyor, hem zamandan tasarruf sağlanıyor. Bölgemizde de üretimde çalışan mühendislerimizin, meslektaşlarımızın bu programa ilgisinin olduğunu ve ihtiyaçları olduğunu gözeterek önceliğimize aldık. Tabii bunun dışında iki alanda daha programlarda eğitim çalışmasını bu salonda, açtığımız salonda yürüteceğiz. Bunlardan biri de bina bilgi modelleme dediğimiz, özellikle endüstriyel binalar olmak üzere her binada yapılabilecek mekanik tesisat, ısıtma, soğutma, havalandırma, sıhhi sıcak su, yangın tesisatı alanlarında 3 boyutlu tasarıma imkan sağlayan bir program bu. Şöyle ki mimar da bu programı kullanarak ısıtma, soğutma, havalandırma, yangın tesisatı, sıhhi tesisat için makine mühendisine, makine mühendisi daha sonra elektrik mühendisine aynı program üzerinde çalışarak sonuç üretebiliyorlar. Böylece bir bütünleşik tasarım yapılıyor. Şantiye ortamında uygulamaya gidildiğinde bina orada öngörülemeyen bazı hatalar bu program sayesinde daha başta üç boyutlu olarak tasarım gerçekleştiği için elimine edilmiş oluyor. Böylece daha faydalı, daha verimli projeler hayata geçirilmiş oluyor. Bölgemizde de endüstriyel bina dediğimiz özellikle otel, tatil köyü, AVM, iş, ofis binaları çok yaygın olduğundan başlangıçta bunların tasarımında olmak üzere ısıtma, soğutma, havalandırma, sıhhi sıcak su, yangın tasarımı olmak üzere, yangın tesisat tasarımı olmak üzere normal binalarda da kullanılabilecek bir program. Bölgemizde çok sayıda meslektaşımız da özellikle bu konuda, bu alanda çalışmalar yürüttüğü için faydalı olacağını düşündük. Bir diğeri de Makine Mühendisleri Odamızın önemli bir meslek dalı daha var aslında. Çok sayıda üyemiz var. Endüstri mühendisi arkadaşlarımız var. Onlar için de kurumsal kaynak planlama eğitimleri. Bu da bir programlamayla ERP dediğimiz kurumsal kaynak planlama programları söz konusu. Yine endüstri mühendisleri çok sıkı takip ediyorlar bu süreci. Bir malzemenin, maddenin üretiminde ya da sürecinde ham madde girişinden son çıktı ürüne kadar tedarik, üretim, fire, stok gibi her alanın takibini sağlıyor bu programlar. Yine hemen hemen tüm sanayi kuruluşlarının ihtiyacı. Buralarda artık bu sistemler kullanılıyor. Bu konularda daha da ehil hale gelmiş mühendislerimizin olması gerçekten üretime katkı sağlayacağını düşündük. Ve bu üç programla yola çıktık ve amacımız bu üç programla ilgili her yıl en az 4 eğitim düzenlemek ve hem meslektaşlarımızı sertifikalandırmak hem de onların bu süreçlerine piyasa şartlarında, çalıştıkları şartlarda daha rahat bir şekilde çalışmalarını sağlayabilmek.
Meslektaşlarınız bunu tecrübe etmeye başladılar mı? Hayata geçirildi dedik. İlk sonuçlar alınmaya başlandı mı? Bir de programlama yapılırken talepler mi geliyor size?
Evet.
Bunların düzenlemeleri nasıl yürütülüyor? Dilerseniz kısa kısa onlara da değinelim Sayın Atmaca.
Tabii ki. Biz talep toplamaya başlıyoruz. Geçen hafta itibariyle açtık salonumuzu.
Hı hı.
Şu anda da talep toplamaya başladık. İlk olarak SolidWorks taleplerini topluyoruz. Bununla ilgili eğitimi açacağız üretimdeki meslektaşlarımız. Aralık ayı içinde ERP ile ilgili eğitimle ilgili talepleri toplamaya başladık. Kurumsal kaynak planlama ile ilgili onu açmayı hedefliyoruz. Bu arada da uygun tabii saat ayarlamak kaydıyla bina bilgi modelleme dediğimiz mekanik tesisatta çalışan meslektaşlarımız için de kursları açacağız. Bu kurslar SolidWorks katı modelleme 48 saat sürecek. Bina bilgi modelleme 32 saat sürecek. Kurumsal kaynak planlama 24 saat sürecek eğitimler olacak. Bunun için de biz tabii ki meslektaşlarımıza mesajlarla bu eğitimlerin programlarını gönderiyoruz. Talep doğrultusunda da hızlıca hareket ediyoruz. Kaldı ki belli bir sayıda meslektaşımızın ihtiyacı hasıl olduğunda bize başvurduklarında da ara programlarla da kurslarımızı düzenlememiz mümkün olacak.
Peki Antalya şube olarak sadece Antalya içerisinde mi bu eğitimleri vereceksiniz? Onlar mı faydalanacak yoksa Batı Akdeniz için bir şeyler yapacak mısınız? Burdur, Isparta yararlanacak mı bunlardan?
Tabii ki. Çünkü biz zaten Antalya şubemizin bağlı temsilcilikleri var. Burdur temsilciliğimiz ve Isparta temsilciliğimiz Antalya şubemize bağlı olarak çalışıyorlar. Oradaki meslektaşlarımız da Antalya şubenin üyesi. Kaldı ki Makine Mühendisleri Odası 18 şubeden teşkil durumda. Herhangi bir şubedeki meslektaşımız veya meslektaş adayımız gelerek tabii ki salon şubemiz binasında buradan bu eğitimi aynı şartlar altında alabilecekler.
Meslektaş adayımız vurgusu yaptığınız baştan beri, dilerseniz kısaca ona da değinin Sayın Atmaca. Ne tür destekler veriyorsunuz alanda eğitim almakta olan, çalışmayı düşünen gençlere? Erkenden sizinle tanışmanın, bunlara başlamanın onlara katkıları neler oluyor, nasıl gözlemler yapıyorsunuz? Son olarak bunu soralım size.
Tabii ki. Özellikle biz meslektaş adaylarımızın eğitim ve gelişim süreçlerine çok önem veriyoruz. Geçmişten beri böyle. Biraz pandemi onlarla olan mesafemizi arttırsa da biz o bağları koparmamaya özen gösterdik. Webinarlarımızın linklerini mutlaka öğrencilerimize iletmeye çalışıyoruz. Öğrenci üye komisyonumuz var bizim odamızda, şubemizde. Bu komisyon üzerinden öğrencilerimize her daim ulaşmaya çalışıyoruz. Daha önce bu birliktelik çok daha sıkıydı. Fiziki ortamlarda seminerlerimiz olurdu her hafta. Öğrenci üyelerimiz ve öğrencilerimiz o otobüslerle üniversiteden şubelerimize gelip bu eğitimlere katılabiliyorlardı, seminerlere. Hatta yılda en az 2 defa bir sanayi kuruluşunun teknik gezisini de bunlara sağlayabiliyorduk. Onlara bir sanayi kuruluşunu gezdirebiliyorduk. Fuar gibi, kongre gibi, sempozyum gibi aktivitelere toplu katılımlarını yapmak için yoğun çaba sarf ediyorduk. Ancak tabii pandemi bazı engelleri oluştursa da bundan sonraki süreçte de şu anda uzaktan da olsa artık yavaş yavaş hibrit bir şekilde işte eğer talep ederlerse bilgisayar destekli eğitim salonumuzdan pandemi şartlarına uygun olarak tam havalandırılma sağlanmış bir sınıfta mesafeler korunmak kaydıyla hem meslektaşlarımız hem de meslektaş adaylarımız faydalanabilecekler. Bir şey daha iletmek isterim, eklemek isterim. Bu salonumuzun altyapısı iş istasyonu niteliğinde bilgisayarlarla, nitelikli bilgisayarlarla donattık biz burayı. Sadece bu belirttiğim 3 program değil, ilerleyen aşamada Antalya'da, Isparta, Burdur'da ihtiyaç olan sektörün ihtiyaç duyduğu herhangi bir programı, yine bir çok önemli analiz programı var, ANSYS, Fluent gibi ya da yazılım, Python gibi ya da alternatif. Bu konuda da ihtiyaç olduğunda biz buna yönelik çalışmalarımızla, lisanslama çalışmalarımızı hızla yapıp meslektaşımız veya meslektaş adaylarımız bize bunlar gerekli derse bu salonlarda bunları da sağlamaya çalışacağız.
Peki, kolaylıklar diliyoruz ve teşekkür ediyoruz yayınımıza katılıp bunları bizimle de paylaştığınız için Sayın Atmaca.
Ben çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Sevgili dinleyiciler, güncel köşemizin konuğu Makine Mühendisleri Odası Antalya Şube Başkanı Profesör Doktor İbrahim Atmaca'ydı. Bilgisayar destekli eğitim salonu projesini hayata geçirdiler. Hem bu projeyi hem verdikleri tüm eğitimleri ve bu konudaki planlarını bizimle paylaştı. Veda ettikten sonra Akdeniz'in sesine Türk Halk Müziği ile devam ediyoruz.